Kapıkule sınır kapısında bir otomobilde yapılan aramada, bavul içerisinde gizlenmiş şekilde, milyonlarca lira değerinde 4 kilonun üzerinde uyuşturucu madde elle geçirildi. Edirne Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekipleri, Kapıkule Gümrük sahasında kaçakçılıkla mücadele çalışmalarını sürdürüyor. Şüphelenilen bir otomobilde gerçekleştirilen arama sonucu, Kapıkule'de görevli Şef isimli narkotik dedektör köpeğinin tepkileri üzerine bagajda bulunan bavul içerisinde, kişisel giyim eşyalarının arasına gizlenmiş ve şeffaf naylon streç ile sarılı paketler tespit edildi. Yapılan kontrollerde, toplam 4 kilo 318 gram uyuşturucu madde ele geçirildi. Ayrıca, kaçak eşya taşımakta kullanılan otomobile de el konuldu. Uyuşturucu maddelerin Türkiye'deki alıcısına yönelik yapılan operasyon sonrasında toplamda 4 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler hakkında soruşturma işlemleri devam ediyor.